Sosyal belediyeciliğe büyük bir önem veren ve her zaman sporun ve sporcunun yanında olmayı kendisine görev edinen Pazarcık Belediyesi, Pazarcık Aksu Spor Kulübü U16 takımına 2023-2024 sezonu için malzeme desteğinde bulundu. Başkan Yılmazcan burada sporcularla bir süre sohbet ederek malzemeleri teslim etti.
Arkadaşlar bundan sonraki maçlarımızda sizlere başarılar diliyorum. Sizleri seviyoruz, başkanımızı seviyorum, sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.
Sporcuların her daim yanında olan Pazarcık Belediye Başkanı İbrahim Yılmazcan, Pazarcık Aksu Spor Kulübü'ne başarılar diledi.
Sporu yaşat ki spor yaşasın, gençlik yaşasın düsturuyla Pazarcık Belediyesi olarak gençlerimizi başta madde bağımlılığı, internet bağımlılığı ve ahlaki erozyonlardan korumak amacıyla belediye olarak her zaman gençlerimizin yanında olmaya devam ettik. İlçemizde kadim bir kulübümüz var. Pazarcık Aksu Spor Kulübü. Aksu Spor Kulübü'ne biz gerekli desteği göreve seçildiğinden bu kana kadar vermeye devam ettik. Devam da edeceğiz. Değerli başkanım geçen hafta geldi. Zaten her gün sürekli beraber oluyoruz kendisiyle. A takımından sonra alt takımın da spor malzemelerine ihtiyacı olduğunu belirtti. Biz dedik her zaman Aksuspor'un belediye olarak yanındayız. Çocuklarımızın yanındayız. Yeter ki çocuklarımız sporu sevsin, futbolu sevsin. Biz tüm imkanları dedik belediye olarak Aksuspor'un emrine vereceğiz dedik. Bugün de spor malzemelerini aldık. Çok kıymetli değerli başkanımla beraber spor malzemelerini biraz sonra hemşehrilerimize, çok kıymetli sporcularımıza dağıtacağız.
Bizim her zaman yanımızda olan, gençliğe çok büyük değer ve önem veren kıymetli belediye başkanımızın önderliğinde 2023-2024 futbol sezonunda ilk başta Pazarcık'ta yaz okulu çerçevesinde 98 kişi, daha sonraki katılımlarla beraber 132 kişiye çıkartmış olduğumuz yaz okulunun akabinde U16 Ligi ve A takım bloklarında Kahramanmaraş camiasında faaliyetlerimizi hızlı bir şekilde sürdürmekteyiz. Bu haftada Allah izin verirse U16 takımımızın resmi müsabakaları başlıyor. Bu bağlamda her zaman olduğu gibi bizleri yalnız bırakmayan, her zaman gölgesini, sevgisini ve bizlere olan kıymetini yanımızda hissettiren, bunları gençlerimizle beraber bu sevinci, bu mutluluğu her zaman ilçemize yaşatan kıymetli belediye başkanım Sayın İbrahim Yılmazcan'a şahsım, kulübüm ve ilçemiz adına çok teşekkür ediyorum. Birlikte belediyecilik, birlikte yönetim anlayışıyla kendisi yaklaşık 5 yıla yakındır. Gerçekten Pazarcık'ta bütün faaliyetler konusunda olduğu gibi sporda ve gençliğin de yanında olmuştur. Kendinin eğitimci olması bizim için en büyük bir şanstır.
Kendisi bu bağlamda gençliği çok seven, gençliğin önünde hayatta her zaman için bir yere gelmesi için kötü alışkanlıklardan, madde bağımlılığından uzak durmalar için mücadele veren ve binlerce evladımızı, arkadaşımızı, kardeşimizi, yakınlarımızı eğitip ülkemizin camiasına, insanlığa kazandırmış bir kişi olaraktan sporun da her zaman elinden tuttu, gençlerin her zaman elinden tuttu. Bu bağlamda cumartesi günü U16 Ligi'nin resmi müsabakaları başlayacak. Biz kendisinden sporcularımız adına, biliyorsunuz kış şartlarında olduğumuz için çocuklarımız üşüyordu. Eşofman ve malzeme ihtiyaçları, ayakkabı ihtiyaçlarımız vardı. Bu bağlamda kendisine yine gittiğimizde her zamanki gibi bir lafımızı ikiye söyletmeden kendisine çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Çocuklarımız gerçekten bu bağlamda belediye başkanımızı çok çok iyi tanıdılar. Süreç içerisinde bizlere yapmış olduğu ve yapacağı hizmetler, yatırımlar ilçemiz adına gençlik babında çok önemli yatırımlar.
Hayırlı olsun canım. Hayırlı olsun canım.